Buradaki bütün...
Gamer Wolf and Gamer Fox.
Aa, merhaba arkadaşlar. Geldiğinizi görmemiştim ben.
Evet.
Ben görmedim.
Bu arada ben zenginim. Ha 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 ha.
<laughs>
Oyunda demiyorum, gerçekte diyorum.
Gıcık oldum.
Niye?
Bak.
Donderi dondu.
Aramızda boğulmuş var. Ve önümüzde bir koyun var.
Ben orada sanırım köy gördüm. Köy gibi bir şey var.
Bekle bekle, turuncu çiçek toplayacağım şuradan.
Arkadaşlar şu seslerden ben rahatsız oluyorum. Siz de rahatsız oluyorsunuzdur bence.
Yorumlara yazın. Arkadaşlar her bölümde bir şeylere yorumlara yazın. Yani bu saçma olmuş
Ne tür video istediğinizi de yazın.
falan değil. Yok artık, çok tatlısın. Çok tatlısın sen. Botun mu var senin? Tükürme bana. Gerçekten terbiyesiz bir şeysin.
Arkadaşlar Gamer Fox'un dediklerini alırım.
Şu arkadan çalan şeyde.
Ay açarlardan sana bir şey var. Aç
Boş verin onu. Arkadaşlar burada bir tane daha yavru var.
Kim?
Arkadaşlar bunların ikisi de yavru at.
Nereden arıyorsunuz? Aa, biz taşınalı 3-4 ay oldu ya.
Koyun.
İyi, yanlış numara herhalde. Silebilirsin, sevinirim. Rica ederim, kolay gelsin.
Gıcık.
Ayhan Bey.
Ayhan Bey.
Nehrinden buldum.
Oo, o zaman taşınmış.
Yok daha ne?
Koyunu öldürdüm, aşağı düştü.
Taşınmışlar Ayhan Beyler.
Patlayacağım resmen.
Çok gıcık oldum şu anda arkadaşlar.
Arkadaşlar şunu biliyorsanız eğer çok güleceğim. Shrek aşağı bakıyorum.
Evet, aşırı komik bir şeydir.
Ama nesi komik onu hiç bilmiyorum.
Sen neredesin?
Ağaç topluyorum en baştan.
Şurada mısın? Ha, şuradasın, gördüm. Aha koyun. Zaten artık hiç şeyim yok. O yüzünden öldürdüğümde aşağı düştü.
İki koyun benimdir.
Gıcık. Lütfen ne olur bir tanesini.
Bir koyun, A iki koyun, A üç koyun. Burada tam üç koyun var. Aldığını al.
Bu da benim.
Yeter ki toplayalım. Yeter ki toplayalım, tamam mı?
Tamam.
Öldürsen şu domuzu, ben bu domuzu öldüreceğim.
Düşünsenize arkadaşlar. Sizi bir hayvan öldürüyor. Çok saçma olmaz mıydı? Siz böyle canavarlarla savaşıyorsunuz. Sonra bir domuz sizi öldürüyor ya da bir hayvan.
Gerçekten çok
Size toslayarak.
Aa, bir domuz daha.
Neyse. Bu kadar çiçek yeter. 25 tane mavi çiçeğim var.
Gel buraya. Ya gizlilik modunu.
İlk yaptığım şey
Hayır. Hayır, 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 yok, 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 yok.
crafting table olacak.
Hayır, hayır.
Sonraki de yatak.
Aa, kaçacağım. Aa, akasya ağacı ormanı buldum.
Crafting table.
Akasya yeri yani, anladım.
Heh, daha var.
Güzel.
İşte. İşte. Tamamdır.
Koyun lazım bana, koyun lazım bana, koyun lazım bana. Koyun lazım bana ya. Kömür. Ama mağarada. Gidemem. Aa, inek, deri, kask.
Fidan. Yes, fidan.
İnek lazım bana, inek lazım.
Ben şu mouse seslerinden gıcık oluyorum. Mü mü. Çok saçma.
Evet, son koyunum. O benim, bırak.
Biliyorum zaten benim yatağım var. Crafting table yapma, tamam mı?
Tamam. Görmüştüm. Son koyunum. Gel buraya, yatak yapacağım.
Hayır yün. Bana en gerekli olan şey.
Ben de kırmana yardımcı oldum bu arada.
Evet. Evet. Crafting table nerede?
Arkadaşlar o yatak yaparken ben de size çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Bitti bile.
Tamamdır, neyse. Crafting table sana alabilirsin. Şöyle ki arkadaşlar,
Bekle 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 bekle.
biz çok çok iyi videolar çekeceğiz. Yeni oyunlar yükleyeceğiz. Baya videolar çekeceğiz ve siz abone ve like atarsanız yüzümüzü göstereceğiz.
Bayağı.
Ve evimizin videosunu da çekeceğiz.
Hadi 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 yapılsın. Hadi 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 hadi. Evet.
Son olarak sizden plaket isteyeceğiz. Size ayrıca çok tatlı bir şey de göstereceğiz. Aslında size göre tatlı olmayabilir. Şurada iki tane tavuk var arkadaşlar. Ben de onları almak için buradan çim kırıyorum. Evet.
Kask taktım. Güzel olmuş mu?
Bakayım. Oo.
İneklerin derisinden yaptım ama bir tane yapabiliyordum.
Tamam.
Bottan da bir tane. O yüzden kendime
Bot yapmadın mı?
evet bot yapmadım.
Evet, çünkü bot olsa ben de isterim.
Zaten bot yapamıyordum ki. Sadece bir seçenek var. Bekle. Etlerini aldım.
Merhaba çilli horoz. Tamamdır arkadaşlar.
Abi koyun.
Hadi Gamer Fox beni takip et. Bebek domuz.
Çok tatlısın.
Hayır, gidiyoruz.
Neden?
Köy bulacağız. Yeni ev olabilecek bir yer bulursak da ev.
Domuz öldürdü. Neyse boş. Öldü.
Tamam. Gel beni. Ah! Az kalsın düşüyordum. Dikkat et, şurada da var.
İnekleri öldür, inekleri öldür, koş. Deri olursa kask falan yapabiliriz.
Ya da bot. İki tane deri çıktı.
Yatakları koy.